Bu sekizinci bölümde video kaydının nasıl alındığını inceleyeceğiz. üç boyuttayken ilk önce kamera açılarını belirlememiz gerekiyor. Bunun için şöyle bir kamera açısı belirleyelim. Buraya kamera bir yazıyorum ve Enter diyorum. Ardından şöyle biraz yaklaşıp buraya da bir kamera açısı veriyorum. Buraya da kamera iki diyorum ve Enter diyorum. Ardından bir tane şöyle bir kamera açısı alalım. Buna da kamera üç diyelim. Enter diyelim. Bir tane park yerlerini gösteren bir kamera alalım. Buna da kamera dört diyelim. Enter diyelim. Ardından Presentation sekmesinden Storyboards'a geliyorum. Buradan artı ikonundan bir tane kayıt ekliyorum. İsim verebilirsiniz. Burada çözünürlüğünü seçebilirsiniz. Burada istediğiniz çözünürlüğü seçebilirsiniz. Ben şu an için H D'yi seçiyorum. Record A V I seçili durumda. Herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Sağ tarafta artı ikonuna bir kere tıklıyorum. Burada simülasyonun başlama saniyesini seçmem gerekiyor. Buraya iki yüz diyorum. Siz iki yüz üç yüz hangi saniyeden başlamak istiyorsanız seçebilirsiniz. Ve iki yüz saniyede başladığı zaman ben on saniye beklemesini istiyorum. Kamera bir pozisyonunda. Kamera birden kamera ikiye geçerken de yavaş bir şey, e, yumuşak bir şekilde geçmesini istiyorum. Onun için Smooth'u seçiyorum. Tamam diyorum. Yeni bir tane ekliyorum. Burada, e, bekleme zamanı da ekleyerek iki yüz ondan başlattı saniyeyi. Ama ben direkt kamera birden kamera ikiye anında geçmesini istemiyorum. Bunun için bir geçiş süresi olarak on saniye veriyorum ve burayı iki yüz yirmi yapıyorum.
Kamera ikide bekleme süresinde on saniye yapıyorum ve buradan da kamerayı ikiyi seçiyorum. Yine yumuşak bir geçiş olsun istiyorum. Tamam diyorum. Burada geçiş süresine on saniye verdiğimiz için burada görmüş olduğunuz Transition Time'da on olarak bize gösterdi. Kamera üç oluşturmak için bir tane daha ekliyorum. Bunu da yine on saniye vermek istiyorum ve buna da iki yüz kırk diyorum. Kamera üçün olduğu yerde de on saniye beklesin ve kamera üçü seçiyorum. Tamam diyorum. Son kamera açısını ekliyorum. Buna da on saniye geçiş süresi veriyorum ve iki yüz altmış yapıyorum. Bekleme süresine on saniye ve kamera dördü seçiyorum. Yumuşak geçiş yapsın istiyorum. Tamam diyorum. Ardından Presentation'daki şu seçeneği seçerseniz Anti-Aliasing'i e, görüntü kalitesini biraz daha iyi olarak alırsınız. E, kayıt yapmak istiyorsanız Record A V I'nin seçili olması gerekiyor. Yoksa kayıt alamazsınız. Simülasyona başlamadan önce Edit User Preferences kısmında Graphics, burada sıkıştırmayla ilgili bir bilgi vermek istiyorum. X iki yüz altmış dört e, kodeğini kullanırsanız eğer daha fazla sıkıştırma yaparak düşük boyutta video almanızı sağlar. Bu programda yüklü olarak gelmez ve siz bunu dışarıdan yükle, yüklemeniz gerekiyor. Buradan çıkıyorum. Biz iki yüzüncü saniyesinde başlasın demiştik. Video kaydına başladığınız zaman, e, bunu hızlandırabilirsiniz. Videoya iki yüzüncü saniye geldiğiniz zaman durdurmalısınız. Örneğin yüz doksanıncı saniyede dursun diyorum. Bunu yapmamızın sebebi hızlı moda aldığınız zaman, çünkü bu birinci saniyeden de başlayabilir. Bunu beklemek istemeyebilirsiniz. Hızlı moddayken direkt video kaydına başladığı zaman bazen, e, video kaydını alıyor ama video kaydını açtığınız zaman araçların olmadığını görüyorsunuz. Buna bir önlem olarak bunu yapıyoruz. E, daha sonra simülasyonu oynattığınız zaman video kaydına başlayacaktır. Ben yine hızlı modu açıyorum ve tamam diyorum. Buradan disable diyorum. Şu an yüz doksanıncı saniye geldi. Hızlı moddan çıkıyorum ve oynatıyorum. Gördüğünüz gibi başladı şu an kaydımız.
Kayıt bitti. Artık simülasyonu durdurabilirsiniz. Şu an bunun kaydolduğu yer proje dosyanızın olduğu yerde kayıtlı şu an. Burada gördüğünüz gibi örnek bir olarak A V I dosyası olarak kaydetti. Burada gördüğünüz gibi izleyebiliyoruz. Video kayıt işlemimiz bu kadardı.